Buyurun Ejder Bey.
Buyuracağım zaten Cazibe Hanım. Ya bir duyum aldım da apartman sakinlerinden pencerelerden su sızıyor mu diye bakmaya geldim.
Öyle mi?
Evet evet. Aa! Bu dizi hala oynuyor mu ya?
Hangi dizi? Televizyon açık değil.
Aa, televizyon açık değil ha, doğru. <laughs> Şimdi Fakriye bana 15 saat dizi izlettirdiği için günde kafa gitti tabii, dizilere gitti. Şu pencereye bakıp hemen çıkacağım.
Öyle mi?
Güzel güzel ya, burada su yok, yok. Evet güzel, çift macun çekmiş buraya, aferin Kemal'e. Bak akıllı çocuk çift macun çekmiş. Neyse, sizin korkmanıza gerek yok, ben gidiyorum şimdi. Evinizde rahat olun, rahat rahat konuşun.
Yaxşı.
Kendiniz olun. Yani evliliğinizden falan konuşun, onlardan bahsedin, tamam? Sizi kim izleyecek ya? <laughs> Tamam fazla şey yapmayın hadi.
Ama. Evet Ejder Bey.
Ay ne diyor bu komiser Kinyas yine?
Makbule Hanım, hoş geldiniz. Ay hiç soruşma. Çift macun dedi, Kemal dedi, şey dedi, su sızıyor. Fazla şey etme işte, şey yapma. Ay bilmirəm.
Aman boş ver işte. Kinyas değil mi? Hepsi aynı. Ne yapacakları, ne edecekleri hiçbir zaman belli olmaz bunların.
Vallahi doğru dersen Makbule bacı. Ah! Ne olup, ne olup? Fare, fare! Ne olup?
Yok yok yok. Kedi, kedi.
Kedi. Ay! Kedi. Aa, bu Fatma Gül değil.
Ay bu Kinyas komiserin kedisi Fatma Gül değil mi? Aa ne işi var ki burada?
Vallahi bilmirəm, belə Ejder Bey gelen kimi o da peşinden geldi. Ya benim alerjim vardır. Gördüğüm kimi kaşınıram. Sen hallelesən, hə?
Tamam tamam. Çekil çekil şöyle sen kenara. Ben şimdi onu yakaladım mı aldığım gibi dışarı atacağım. Sen hiç merak etme. Aç kapıyı, aç kapıyı Cazibe. Aa! İsteyeceğim.
Bak gene girdi. Ben buradan dolanım. Sen oradan. Çekil çekil. Hardadır? Ay.
Başardım Cazibe. Def ettim kediyi. Ne demişler? Makbule geçer, kediyi def eder. Bütün kadınlar elmas, kediler kinyas. Aa, Cazibe, bu kadar kediyi yolladım. Espri yapıyorum. Suratından düşen bin parça.
Ay yok sen mənə fikir verme. Kedi bağırır. Kulağım ona eşitti. Hem de belə ağlım heç yerinde değil.
Ne oldu? Kinyas yine seni üzdü değil mi?
He. Kinyas Sarı Kara Fatma ile evlenir.
Ne?
Buraya yazırım, akşama gelip diyecek ki Cazibe başka yolu yok, boşanak.
Ay, dur bakalım, o kadar ümitsiz olma. Bulurlar elbet bir çıkış yolunu.
İnşallah.
Bu arada sizin düğün fotoğrafları ne oldu, çıktı mı?
Yok, akşama Kemal alıp gelecekti. Deyesen son fotoğrafımız olacak.
Aa, yapma ama böyle Cazibe. Gamlı baykuş gibi. Hadi, hadi hadi biraz gül. Şöyle bir kendine gel. Ha? Sen benim Kinyas'la düğün fotoğrafımı görmüş müydün?
Yok.
Bak çantamda, ver göstereyim.
Çantanda gizledir sen.
Ha, bakalım beğenecek misin?
Ama Kinyas'ın başı yok burada.
Kendisi hem şerefsizdi, aynı zamanda da kafasızdı da o yüzden.
Yok şeylemesin, gözlerini doyaydın.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.